Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, yeni yayınımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçmiş derslerde yirmi ikinci sözü okumaya başlamıştık birinci makamdan ve en son şöyle demiştik. O serseri adam dedi, ben bütün rahatımı, keyfimi onu düşünmemekte görüyorum. Hem böyle aklıma sığışmayan şeylerle uğraşmayacağım. Bütün bu işler tesadüfi, rastlantısal ve karmakarışık işlerdir. Kendi kendine dönüyor, benim neme lazım? Ve biz de demiştik ki geçen derste, insan bu şekilde varlık gayesi hakkında düşünmemeyi tercih edebilir ama o zaman insanın hayvanlardan ve diğer mahlukattan ne farkı kalır? Madem insana diğer varlıklarda olmayan bazı özellikler verilmiş, o zaman insandan beklenen farklı bir gaye var demektir. Ve demiştik ki Üstad Hazretleri iman ve küfür muvazenelerinin de içinde detaylı okuyacağımız ileride inşallah yirmi üçüncü sözün ikinci mebhası üçüncü nüktede şöyle buyuruyor. Hemen yirmi üçüncü sözü ekrana getirelim inşallah. Beraber hatırlayalım. Eğer insan enaniyetine, benliğine istinad edip, dayanıp, güvenip hayat-ı dünyeviyeyi, dünya hayatını gaye hayal, yani elde edilmesi hayal edilen, hedeflenen gaye ederek derdi maişet, geçim derdi içinde muvakkat geçici bazı lezzetler için çalışsa gayet dar bir daire içinde boğulur gider. Sonra da demiştik ki burada gayet dar bir daire içinde boğulup gitme vurgusu var. Bu dikkatimizi çekmişti ve on yedinci lemada bu konuyla ilgili üstadın dar bir daire içinde boğulup gitmeyi nasıl açtığını görmüştük. Üstad şöyle demişti: madem dünya hayatı ve cismani yaşayış ve hayvani hayat böyledir, hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına, hayat derecesine gir. Tevehhüm ettiğin, o kuruntu yaptığın geniş dünyadan daha geniş bir daire-i hayat, bir hayat dairesi, bir alemi nur, nur alemi bulursun. İşte o alemin anahtarı marifetullah, Allah'ı bilme ve tanıma ve vahdaniyet, Allah'ın bir ve benzersiz oluşu sırlarını ifade eden La ilahe illallah kelime-i kutsiyesiyle, kutsi kelimesiyle kalbi söylettirmek, ruhu işlettirmektir.
Ve burada şöyle bir soru akla gelmişti. Peki kalp ve ruh nasıl hayat bulur ve kemale erer? Üçüncü lemanın üçüncü nüktesinde aslında bu sorunun cevabı olduğunu söylemiştik ve onu okumaya başlamıştık. Şöyle ki yine ekrana getirelim, hatırlayalım. Şu mesele münasebetiyle deriz: ey insanlar, fani, geçici, ölümlü, kısa, faydasız ömrünüzü baki, sonsuz, uzun, faydalı, meyvedar, meyveli yapmak ister misiniz? Madem istemek insaniyetin, insanlığın iktizasıdır, gereğidir. Baki hakikinin, hakiki gerçek baki olan Allah'ın yoluna sarf ediniz. Çünkü bakiye, sonsuza müteveccih olan, yüzü dönük olan, yönelik olan şey, bekanın, sonsuzluğun cilvesine, yansımasına mazhar olur. Madem insan gayet şiddetli bir surette uzun bir ömür ister, bekaya, sonsuzluğa aşıktır ve madem bu fani, geçici, ölümlü ömrü baki, sonsuz ömre tebdil eden, dönüştüren bir çare var ve manen çok uzun bir ömür hükmüne geçirmek mümkündür. Elbette insaniyeti, insanlığı sukut etmemiş bir insan o çareyi arayacak ve o imkanı bilfiile çevirmeye çalışacak ve tevfiki hareket edecek, uygun hareket edecek. İşte o çare budur. Allah için işleyiniz, Allah için görüşünüz, Allah için çalışınız. Lillah yani Allah yolunda, liveçillah yani Allah namına, lieçillah yani Allah'ın rızasını maksat ederek rızası dairesinde hareket ediniz. O vakit sizin ömrünüzün dakikaları seneler hükmüne geçer demiştik ve bu şekilde toparlayıp yirmi üçüncü söze geri dönmüştük. Eğer insan enaniyetine istinad edip hayat-ı dünyevi gayeyi hayal ederek derdi maişet içinde muvakkat bazı lezzetler için çalışsa gayet dar bir daire içinde boğulur gider. Ona verilen bütün cihazat, cihazlar ve alat, aletler ve letaif, latifeler, ince duygular ondan şikayet ederek haşirde onun aleyhinde şehadet edeceklerdir, şahitlik edeceklerdir ve davacı olacaklardır. Eğer kendini misafir bilse, misafir olduğu Zat-ı Kerim'in sınırsız cömertlik ve ikram sahibi zatın Allah'ın izni dairesinde sermaye-i ömrünü, ömür sermayesini sarf etse, harcasa, öyle geniş bir daire içinde uzun bir hayat-ı ebediye, ebedi hayat için güzel çalışır ve teneffüs edip, nefeslenip, rahatlayıp istirahat eder, dinlenir. Sonra âlâ iyiliğine kadar gidebilir. Hem de bu insana verilen bütün cihazat, bütün cihazlar ve alat, aletler ondan memnun olarak ahirette lehinde şehadet ederler, şahitlik ederler. Evet, İnsana verilen bütün cihazat-ı acibe, hayret verici cihazlar bu ehemmiyetsiz hayat-ı dünyeviye, bu ehemmiyetsiz dünya hayatı için değil, belki pek ehemmiyetli bir hayat-ı bakiye, pek ehemmiyetli bir ebedi hayat için verilmişler demiştik ve demiştik ki Üstad Hazretleri Mektubat adlı eserindeki dokuzuncu mektupta insana ebedi hayatı kazanmak üzere verilen hislere şöyle örnek veriyor. Görüyorum ki şu dünya hayatında en bahtiyar, en mutlu odur ki dünyayı bir misafirhaneyi askeri, bir askeri misafirhane telakki etsin, kabul etsin ve öyle de izan etsin, şüpheden uzak, kesin bir şekilde iman etsin ve ona göre hareket etsin. Ve o telakki, o kabul ile en büyük mertebe olan mertebe-i rızayı, rıza mertebesini, Allah'tan gelen her şeye razı olma mertebesini çabuk elde edebilir dedik ve burada kaldık. Sonradan fark ettim ki okumayı düşündüğüm kısım, bu dokuzuncu mektuptaki ilgili kısmın devamı İman ve Küfür muvazenelerinde zaten var. Öyleyse o kısmı ileride okuruz. Biz yirmi üçüncü sözde kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü insanı hayvana nispet etsek görüyoruz ki insan cihazat ve alat itibarıyla çok zengindir. yüz derece hayvandan daha ziyadedir. Çünkü insanı hayvana nispet etsek, hayvana oranlasak, hayvanla karşılaştırsak görüyoruz ki insan cihazat, cihazlar ve alat, aletler itibarıyla çok zengindir. yüz derece hayvandan daha ziyadedir, daha fazladır. Hayat-ı dünyeviye lezzetinde ve hayvani yaşayışında yüz derece aşağı düşer. Evet, hayat-ı dünyeviye lezzetinde, dünya hayatı lezzetinde ve hayvani yaşayışında, o hayvanca yaşayışında yüz derece aşağı düşer. Çünkü her gördüğü lezzetinde binler elem izi vardır. Geçmiş zamanın elemleri ve gelecek zamanın korkuları ve her bir lezzetin dahi elem-i zevali, yani sona erme elemi onun zevklerini bozuyor ve lezzetinde bir iz bırakıyor. Fakat hayvan öyle değil. Elemsiz bir lezzet alır, kedersiz bir zevk eder. Evet, hakikaten de insan bir şey yerken mesela onun devamının gelmeyeceğini düşünse O yediği şeydeki lezzeti kırılır. O onun bitmesinin, bitecek olmasının verdiği elem lezzeti kırar. Ama hayvan öyle değil. Elemsiz bir lezzet alır, kedersiz bir zevk eder. Ne gelecek zamanın elemleri onu incitir, ne gelecek zamanın korkuları onu ürkütür. Rahatla yaşar, yatar, Halık'ına şükreder, yaratıcısına şükreder. Demek, ahsen-i takvim suretinde yaratılan insan, hayat-ı dünyeviyeye hasr-ı fikir etse, yüz derece sermayece hayvandan yüksek olduğu halde yüz derece serçe kuşu gibi bir hayvandan aşağı düşer. Demek ahsen-i takvim ilk derste hatırlarsanız geçmişti. Ahsen-i takvim kavramı en güzel kıvam suretinde, en güzel kıvamda yaratılan insan, hayat-ı dünyeviyeye, dünya hayatına hasr fikir etse, fikrini sadece ona ayırsa, sadece dünya hayatına ayırsa, yüz derece sermayece hayvandan yüksek olduğu halde yüz derece serçe kuşu gibi bir hayvandan aşağı düşer. Şimdi Üstad Hazretleri yirmi altıncı Lema sekizinci ricada eşyanın hikmetlerini üç grupta ele alıyor. Şöyle ki, Nuru Kur'an ile gördüm ki birbiri içinde üç külli dünya var. Birisi Esma-i İlahiye'ye bakar. Yani ilahi isimlere, Allah'ın isimlerine bakar. Onların aynesidir, aynasıdır. İkinci yüzü ahirete bakar, onun mezrasıdır, tarlasıdır. Üçüncü yüzü ehli dünyaya bakar, ehli gafletin mel'abegahıdır. Oyun oynanan yere mel'abegah denir. İşte hayat-ı dünyeviyeye, dünya hayatına hasr fikir eden, yani fikrini sadece ona ayıran, yani aklını sadece dünyanın üçüncü yüzü için kullanıp çok ehemmiyetli diğer iki yüzü dikkate almayan insan, o çok büyük hayat sermayesini maalesef zayi etmiş olur. Dünyadan edindiği zevk ve lezzet de hayvanlardan çok aşağı bir mertebede kalır. Birinci cihette Dünyanın birinci yüzünde, yani Esma-i İlahiyeye, ilahi isimlere bakan yüzünde hiçbir canlı insana yetişemez. Bu noktada en üstün varlık ahsen-i takvimde yaratılan insandır. İnsan bu üstün yaratılışının şükrünü yerine getirmeye çalışmalı ve hayatını ebedi alem hesabına en iyi şekilde değerlendirme konusunda hassasiyet göstermelidir. İkinci cihet itibariyle, yani dünyanın ahirete bakan yönü, yüzü, onun mezrası, tarlası olma yönüyle canlılar içerisinde ahirette en fazla mahsul gönderen insan türüdür. İnsanın aklı ve kalbi, görmesi, işitmesi gibi her bir hissi de ahiret hesabına bir vazife yapmakta, sahibini ya cennete yahut cehenneme hazırlamaktadır. Allah muhafaza. Sevgi, korku, hırs, haset, şefkat, merhamet, merak, endişe, tevazu, kibir, cömertlik, cimrilik gibi binlerce hissin her birisi insan için hem bir sermayedir, bunu kullanıp cenneti kazanabilir, hem de bir imtihan vesilesidir. Kalbi ve aklı yanında bütün his dünyasını Allah'ın emir ve rızası dairesinde kullanabilen kamil bir mümin, melekleri çok gerilerde bırakan manevi makamlara erebilir. Bu iki yüzden gaflet ederek sadece nefis namına ve isyan yolunda Allah muhafaza ömür geçirenler ise hayvanlardan aşağı düşmekle kalmaz, bazen şeytanları bile geride bırakacak kadar alçalırlar. Evet, devam edelim. Başka bir yerde bir temsille bu hakikati beyan etmiştim diyor Üstad. Münasebet geldi, yine o temsili tekrar ediyorum. Şöyle ki, bir adam bir hizmetkarına on altın verip mahsus bir kumaştan bir kat elbise yaptır der. Özel bir kumaştan bir kat elbise yaptır der. İkincisine bin altın verir, bir pusula, yani pusula ne demek? Küçük not kağıdı. İçinde bazı şeyler yazılı, o hizmetkarın cebine koyar, bir pazara gönderir. Temsildeki pusulayı Allah'ın peygamberler vasıtasıyla insanlara bildirdiği emir ve yasakları olarak düşünebiliriz.
Evvelki hizmetkar on altınla âlâ kumaştan, en üstün kumaştan mükemmel bir elbise alır. İkinci hizmetkar divanelik edip, akılsızlık edip, evvelki hizmetkara bakıp cebine konulan hesap pusulasını okumayarak bir dükkancıya bin altın vererek bir kat elbise ister. Bakın normalde on altınla en iyi, en kaliteli, en özel elbiseyi alabiliyorsunuz. Kalkıp en iyisini on altına alabildiğiniz bir elbiseye bin altın verdiğiniz zaman satıcı sizin o işten hiç anlamayan divane, akılsız biri olduğunuzu hemen anlar. İnsafsız dükkancı da kumaşın en çürüğünden bir kat elbise verdi. Bakın, anlamıyor ya karşıdaki. En çürüğünden vermiş. Şimdi biraz önce dünyanın üç yüzü olduğundan bahsetmiştik ya. Bunlardan birincisi Esma-i İlahiye'ye ayna olması, ikincisi ahirete tarla olması cihetleriydi. Üçüncü yüz ise insan nefsinin bu dünyadan aldığı lezzetlere bakıyordu. İşte insafsız dükkancı ifadesi dünyanın bu üçüncü yüzü olabilir. O bedbaht, o kem talihli, kötü talihli, talihsiz hizmetkar seyyidinin huzuruna geldi, efendisinin huzuruna geldi ve şiddetli bir tedip gördü. Cezalandırıldı ve dehşetli bir azap çekti. İşte edna, en aşağı bir şuuru olan anlar ki ikinci hizmetkara verilen bin altın bir kat elbise almak için değildir. Belki mühim bir ticaret içindir. Aynen onun gibi insandaki cihazat-ı maneviye ve letaif-i insaniye ki her birisi hayvana nispeten yüz derece inbisat etmiş, aynen onun gibi insandaki cihazat-ı maneviye, manevi cihazlar ve letaif-i insaniye, insani ince duygular ki her birisi hayvana nispeten hayvana oranla yüz derece inbisat etmiş, genişlemiş, yayılmış. Mesela güzelliğin bütün meratibini fark eden insan gözü ve taamların bütün çeşit çeşit ezvak mahsusalarını temyiz eden insanın zayikayı lisaniyesi ve hakaikin bütün inceliklerine nüfuz eden insanın aklı ve kemalatın bütün envaına müştak insanın kalbi gibi sair cihazları, aletleri nerede? Hayvanın pek basit, yalnız bir iki mertebe inkişaf etmiş aletleri nerede? Evet. Mesela güzelliğin bütün meratibini, güzelliğin bütün mertebelerini fark eden insan gözü ve taamların, yiyeceklerin bütün çeşit çeşit ezvak-ı mahsusalarını, çeşit çeşit kendine has zevklerini temyiz eden, ayırt eden insanın zayikayı lisaniyesi, dilin tat alma duygusu ve hakaikin, hakikatlerin bütün inceliklerine nüfuz eden insanın aklı ve kemalatın, üstün özelliklerin bütün envaına, bütün türlerine müştak, iştiyaklı insanın kalbi gibi sair diğer cihazları, aletleri nerede? Hayvanın pek basit, yalnız bir iki mertebe inkişaf etmiş, gelişmiş, açılmış aletleri nerede? Yalnız şu kadar fark var ki hayvan kendine has bir amelde münhasıran o hayvanda bir cihaz mahsus, özellikle o hayvanda bir cihaz mahsus, ona özel cihaz ziyade inkişaf eder, fazla gelişir, açılır. Fakat o inkişaf hususidir. O inkişaf, o gelişme, açılma hususidir, özeldir. Mesela köpeğin koku alma duygusu, şahinin görme duygusu, çitanın hızlı koşma kabiliyeti gibi her hayvanın diğerlerinden ve insandan üstün hususi, özel bir kabiliyeti vardır. Bu hususi ciheti, bu özel yönü onu insanlardan üstün kılmaya yetmez. İnsanın cihazat, cihazlar cihetiyle, yönüyle zenginliği şu sırdandır ki, akıl ve fikir sebebiyle insanın hasseleri, duyguları fazla inkişaf ve imbisat peyda etmiştir. Fazla gelişmiş ve yayılmıştır. Mesela şefkat hissi hayvanlarda çok sınırlıdır. Bir hayvan sadece yavrusuna belli bir dönemde şefkat eder.
Yavru büyüdüğünde şefkati de kesilir. İnsanın şefkati ise hem devamlıdır hem de çok geniş bir sahayı kuşatır. Dünyanın diğer ucundaki mazlumlara acır, şefkat eder, hallerine üzülür. Her eser ve her fiil Allah'ın esmasına ayna olduğuna göre, Allah'ın isimlerine ayna olduğuna göre, insandaki bu binlerce hisler, insanda diğer varlıklara göre daha fazla Allah'ın isimlerinin tecelli etmesine yardım etmekte. Bu ise insan için ayrı bir rahmet, ayrı bir kemal olmaktadır. Bilindiği gibi bir varlığın kıymeti onda tecelli eden, onda yansıyan ilahi isimlerin çokluğuyla ve tecelli, yansıma derecesiyle ölçülür. İnsan bütün Allah'ın isimlerine mazhar olduğu için bütün mevcudattan üstündür. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bütün esmaya azami derecede mazhar olmakla diğer peygamberlerden ve bütün kamil insanlardan daha üstündür. İnsandaki hisler yerinde kullanıldığında her birisiyle ayrı bir sevap kazanılır ve ayrı bir kemale ulaşılır. Evet, burada kalmış olalım ve bir özet geçelim. Şimdi başta yirmi ikinci sözün birinci makamında o serseri adam ne demişti? Ben bütün rahatımı, keyfimi onu düşünmemekte görüyorum. Hem böyle aklıma sığışmayan şeylerle uğraşmayacağım. Bütün bu işler tesadüfi ve karma karışık işlerdir. Kendi kendine dönüyor, benim neme lazım demişti. Biz de dedik ki insan bu şekilde varlık gayesi hakkında düşünmemeyi tercih edebilir. Ama o zaman insanın hayvanlardan ve diğer mahlukattan ne farkı kalır? Madem insana diğer varlıklarda olmayan bazı özellikler verilmiş, o zaman insandan beklenen farklı bir gaye var demektir. Ve yirmi üçüncü sözde bu biraz daha açılmış demiştik ve yirmi üçüncü sözü okumaya başlamıştık. Eğer insan enaniyetine, benliğine istinad edip dayanıp güvenip dünya hayatını gayeyi hayal ederek derdi maişet içinde geçici bazı lezzetler için çalışsa gayet dar bir daire içerisinde boğulur, gider. Ona verilen bütün cihazat, bütün cihazlar ve aletler ve latifeler, ince duygular ondan şikayet ederek haşirde onun aleyhinde şahitlik edeceklerdir ve davacı olacaklardır. Eğer kendini misafir bilse, misafir olduğu Zat-ı Kerim'in izni dairesinde ömür sermayesini harcasa, öyle geniş bir daire içinde uzun bir ebedi hayat için güzel çalışır ve teneffüs edip istirahat eder. Sonra âlâ iliğine kadar gidebilir. Hem de bu insana verilen bütün cihazlar ve aletler ondan memnun olarak ahirette lehinde şahitlik ederler. Evet, insana verilen bütün hayret verici cihazlar bu ehemmiyetsiz dünya hayatı için değil, belki pek ehemmiyetli bir ebedi hayat için verilmişler. Çünkü insanı hayvana nispet etsek görüyoruz ki insan cihazlar ve aletler itibariyle çok zengindir. yüz derece hayvandan daha fazladır. Dünya hayatı lezzetinde ve hayvani yaşayışında yüz derece aşağı düşer. Çünkü her gördüğü lezzetinde binler elem izi vardır. Geçmiş zamanın elemleri ve gelecek zamanın korkuları ve her bir lezzetin dahi sona erme elemi onun zevklerini bozuyor ve lezzetinde bir iz bırakıyor. Fakat hayvan öyle değil. Elemsiz bir lezzet alır, kedersiz bir zevk eder. Ne geçmiş zamanın elemleri onu incitir, ne gelecek zamanın korkuları onu ürkütür. Rahatla yaşar yatar, Halık'ına şükreder. Demek ahsen-i takvim suretinde yaratılan insan dünya hayatına hasr fikretse, fikrini sadece dünya hayatına ayırsa, yüz derece sermayeci hayvandan yüksek olduğu halde yüz derece serçe kuşu gibi bir hayvandan aşağı düşer. Başka bir yerde bir temsille bu hakikati beyan etmiştim. Münasebet geldi. Yine o temsili tekrar ediyorum. Şöyle ki bir adam bir hizmetkarına on altın verip güzel bir kumaştan bir kat elbise yaptır emreder. İkincisine bin altın verir. Bir pusula, bir küçük not kağıdı içinde bazı şeyler yazılı o hizmetkarın cebine koyar, bir pazara gönderir. Evvelki hizmetkar on altınla en üstün kumaştan mükemmel bir elbise alır. İkinci hizmetkar akılsızlık edip evvelki hizmetkara bakıp cebine konulan hesap pusulasını okumayarak bir dükkancıya bin altın vererek bir kat elbise istedi. İnsafsız dükkancı da kumaşın en çürüğünden bir kat elbise verdi. O bedbaht, o talihsiz hizmetkar efendisinin huzuruna geldi ve şiddetli bir tedip gördü, cezalandırıldı ve dehşetli bir azap çekti. İşte edna, en aşağı bir şuuru olan anlar ki ikinci hizmetkara verilen bin altın bir kat elbise almak için değildir. Belki mühim bir ticaret içindir. Aynen onun gibi insandaki manevi cihazlar, insani ince duygular ki her birisi hayvana oranla yüz derece Genişlemiş, yayılmış. Mesela güzelliğin bütün mertebelerini fark eden insan gözü ve yiyeceklerin bütün çeşit çeşit kendine has zevklerini ayırt eden insanın dilin tat alma duygusu ve hakikatlerin bütün inceliklerine nüfuz eden insanın aklı ve kemalatın bütün türlerine müştak, iştiyaklı insanın kalbi gibi diğer cihazları, aletleri nerede? Hayvanın pek basit, yalnız bir iki mertebe inkişaf etmiş, gelişmiş, açılmış aletleri nerede? Yalnız şu kadar fark var ki hayvan kendine has bir amelde, özellikle o hayvanda ona özel cihaz fazla inkişaf eder, gelişir, açılır. Fakat o inkişaf, o gelişme, açılma hususidir, özeldir. İnsandaki cihazlar yönüyle zenginliği şu sırdandır ki akıl ve fikir sebebiyle insanın hasseleri, duyguları fazla inkişaf ve inbisat peyda etmiştir, gelişmiş ve yayılmıştır dedik ve burada kaldık. Haftaya salı Allah nasip ederse devam ederiz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.